Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kafa topu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte destansı yedi seviye Vega karakterimizde maçlar yapacağız dostlar. Makro ile oynayacağız. Maçlara geçmeden önce biliyorsunuz ki oyundan zümrüt kalkmıştı. Oyuncuların hesaplarındaki zümrütler Masomo tarafından elmasa çevrilecekti ve elmas olarak oyunculara verilecekti dostlar. Evet, benim de hesabımda on dokuz bin zümrütüm vardı dostlar ve dün itibariyle bana bin elmas geldi hesabıma. On dokuz bin zümrüt bin elmasa çevrilmiş. Yani Masomo'ya şunu sormak istiyorum. Bunları neye göre hesapladılar? on dokuz bin zümrütün karşılığı bin elmas olmalı mıydı, olmamalı mıydı? Bunu Masomo'ya sormak istiyorum. Çünkü bu zümrütler zamanında oyuncular tarafından parayla da alındı. Yani on dokuz bin zümrütün karşılığı bence bin elmas olmamalıydı. Karakterimizi inceleyelim dostlar. Toplam yüz yetmiş bir nokta beş gücündeyiz. Karakterimizde bütün slotlar takılı dostlar. Evet, sadece artı yirmi slotlar yok dostlar. Herkese iyi seyirler. Rakibimiz belli oldu. Flashbang karakteriyle geldim abi diyor. Frozen geldim diyor. Abi ne oldu? Biz makroyu mu açmadık ya? Makroyu açmamışız <laughs> dostlar. Makro kapanmış. İki tane de attım abi diyor. Fırsattan istifade. Makromuzu aktif ettik dostlar. Yani bunlar neye göre hesaplandı abi? on dokuz bin zümrüt bilmiyorum. Çoğu oyuncuda belki daha fazla zümrüt vardır. Sizlerin hesabına kaç, kaç elmas geldi dostlar? Onu da yorumlar kısmına bekliyorum. Videonun yorumlar kısmına yazın dostlar. Kaç tane zümrütünüz vardı? Kaç tane elmas geldi? Onu da yorumlara bekliyorum dostlar. Bence on dokuz bin zümrütün karşılığı bin elmas olmamalıydı dostlar. Bence tekrardan hesaplanırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bin elmas çok az. on dokuz bin zümrüt yani. Evet. dört üç yaptık. Geldim abi diyor. Yılların eskitemediği Flashbang'la geldim diyor. Lord aksesuar setini de taktım diyor. dört dört şu anda. Kardeşimiz dört parmak oynuyor olabilir. Vega karakterimizle maçları yapıyoruz dostlar. Umarım videodan memnun kalırsınız. Kardeşimiz de güzel oynuyor bu arada. Direniyor makroya.
Evet, atar mıyız? altıyı seversin kardeşim sen. Hadi bakalım, altıyı attık. Son on saniye. Evet, rakibimiz güzel oynadı. Top ne oldu öyle ya? Abi yapma M S ya. Yapma M S ya. Evet, altı beş oldu. Kardeşimize bol şanslar diliyorum. Rakibimiz belli oldu. Anubis karakteriyle geldim abi diyor Umut. Hoş geldin Umut. Hadi bakalım, bol şanslar kardeşim. Anubis de geldim diyor. Atar mıyız? Attık. bir bir oldu. iki bir yaptık. Güzel. Kıyamet klanından geldim abi diyor. Dostlar, bu hafta Narkos klanındayım. Narkos klanındaki dostlarıma sevgi, saygı, selam olsun. Hadi bakalım, atar mıyız sana? Evet, maç çekişmeli gidiyor şu anda. Artı yirmileri de aldım abi diyor Anubis diyor. Hadi bakalım, çok güçlendim diyor. Yargı için buradayım diyor Umut. S K R'ye yedi, C R yedi gibi ismi yapmış kardeşimiz. dört bir, dört üç oldu. <laughs> dört bir nereden çıktı abi ya? Atar mıyız? Evet, attık. beş üç oldu. Bu arada oyuna da yeni bir antrenör gelmiş dostlar. Yani eskiden Jason korku filmleri <laughs> vardı bilirsiniz. Öyle bir antrenör getirmişler ama o antrenörün de özelliklerini açıklamamış Massamo. Herhalde belirlemediler özelliklerini. O antrenör de bakalım nasıl bir antrenör. Onu da sezon biletine koymuşlar dostlar. Evet, atar mıyız dokuzu? dokuzu attık. Bu video makro ile oynuyoruz dostlar. Vega karakterimizde bir like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Sizlerden gelen her yorumu okuyorum dostlar. Seviliyorsunuz. Atar mıyız on bire? Kardeşimize bol şanslar dileyelim. İyi oyundu kardeşim. Zannedersem mobildi. Eline sağlık kardeşim. İyi oyundu. Rakibimiz belli oldu. Anubis karakteriyle geldim abi diyor. otuz dört Yunus, yirmi dört I S T. Hoş geldin Yunus kardeşim. İlk golü de atarım abi dedi. Hadi bakalım Yunus. Evet dostlar, sizlere kaç elmas geldi onu da videonun yorumlar kısmına bekliyorum dostlar. Kaç bin zümrütünüz vardı, kaç bin elmas geldi onu da yorumlara yazın dostlar. Evet, kardeşimiz dört parmağa geçti. Abi dedi sen makrosun dedi. Dört parmak oynamaya geçtin dedi. Hadi bakalım Yunus.
Geldim abi diyor. Anubis de diyor. Anubis var abi diyor. Yeni karakter Anubis diyor. Ve oyundan çıktı. Bol şanslar Yunus. Zeus karakteriyle geldim abi diyor. Vatansever klanından Anon Villalari, hoş geldin kardeşim. bir sıfır yaptık. Zeus'la buradayım abi diyor. Vatanseverden geldim diyor. Vatansever klanına da sevgi saygı selam olsun. Atar mıyız üçü? üç attık. Kardeşimiz zannedersem mobil. Çünkü pek fazla seri değil. Atar mıyız dördü? dördü seversin sen kral. Hop geliyor, geldi. Gelmekte olan geliyor. Kardeşimiz özel kullandı. Özelini kestik. Güzel attık. Tekrar özelleri yağdırdık. Atar mıyız? Hayır. Girme yok. Yanlış şeye bastım. Hemen şöyle atmamız lazım. Gir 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 gir. Çok güzel. İyi çevirdik. Yanlışlıkla klon kaleciye bastım dostlar. iki x'imiz var. üç x'imiz var. Büyük kalemiz var. Atar mıyız? Abi nasıl olmadı ya? Nasıl kaçırdık ya? O özellerimiz patladı <laughs> yani, şaka gibi. Kullanamadık özelleri. üç x'imiz kaldı. üç x'imizi atmamız lazım dostlar. Hadi bakalım üç x'i atarız. üç x'i atmamız <laughs> lazım yani. Ah be abi. Bütün özeller patladı ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Al. Bu da tuzu biberi oldu. Abi ya. Özelleri kullanamadık. Kardeşimiz şu anda yeniyor ve iki farklı <laughs> yenik duruma düştük. Evet dostlar, bu oyunda böyle işte özelleri kullanamazsan patates olursun. Evet, kardeşimize bol şanslar dileyelim. Eline sağlık kral. Özelleri kullanamadık, bizim hatamızdı. Özelli bir maç oldu. Rakibi tebrik ederim. Kraliyet Şövalyesiyle geldim abi diyor. X Can Daroğlu. Hoş geldin kardeşim. Özellerim de var abi diyor. Hadi bakalım. Bu maçı kaybetmememiz lazım. Yani makroda pek fazla iyi değilim dostlar. Yani özellere de alışmaya çalışıyorum. O yüzden bazen özelleri kullanamıyorum. Evet, üç bir yaptık. Bir önceki maçta da özelleri kullanamadım dostlar. O yüzden yenildik. Olsun, sağlık olsun. Bu bir oyun tabii ki.
Yenmek de var, yenilmek de var. Top yuvarlaktır diyoruz. Maç doksan dakika diyoruz. Evet, oyuncu oyundan çıktı. Bol şanslar kral. Anubis karakteriyle geldim abi diyor. X Baba iki X hoş geldin kardeşim. Makro mu acaba? Evet. Attık ilk golümüzü. Atar mıyız ikiye? ikiyi seversin sen kral. ikiyi sevmedi, biz sevdik iki. Atar mıyız? Olmadı. Rakip makro. Biz de makroyuz. Ama rakibimiz bizden tabii ki güçlü. Evet. Şu anda dört bir yenik durumdayız. Rakibimiz baskı yapıyor. Abi kendi kaleme de atıyorum ya. altı bir oldu. yedi bir oldu. <laughs> Var mı arttıran? Fark yedik yani şu anda. Anubis'le geldim abi diyor. Biz de makroyuz diyor. Hadi bakalım. Evet, rakibimiz bayağı bir üstünlük sağladı dostlar. dokuz iki. Bakalım neler yapacağız. Bayağı da bir fark yedik. Bakalım maç ne olacak? Evet, rakibimize bol şanslar. Samuray karakteriyle geldim abi diyor. Jomo Loco klanından geldim diyor. Hoş geldin kardeşim. Tuna kod otuz sekiz. Samuray'la geldim abi diyor. Hadi bakalım. Evet, üç bir yaptık şu anda. Rakibimiz de özel kullanıyor. Özelli bir maç olmasını istiyorum abi dedi. Özeli attık. Evet, rakibin özellerini de kestik. Rakibimiz belli oldu. Göreceğiz. Hoş geldin kardeşim. Abi dedi, golleri görmek istiyorum dedi. Hadi bakalım kardeşim, bakalım kaç gol göreceğiz maçta. iki sıfır yaptık. üç sıfır yaptık. Rakibimiz oyundan çıkabilir. Geldim abi diyor. Rakibimiz belli oldu. Kıyamet klanından geldim abi diyor Umut. Hoş geldin Umut. Evet, bu rakiple zannedersem ikinci maçımız. Atar mıyız?
Anubis var abi diyor. iki bir yaptık. Atar mıyız? Attık. iki iki oldu. Güzel. Öne geçmemiz lazım. Öne geçtik. üç iki yaptık. Güzel oldu. Geldim abi diyor. Umut S K R'ye yedi. Hoş geldin Umut. Evet, beş iki öne geçtik dostlar. Şu anda rövanş mücadelesinde yine aynı rakiple oynuyoruz. Kardeşimiz denk geldi yine. Atar mıyız? altı iki yaptık. yediyi seversin sen kral. Hadi bakalım. yedi geliyor mu? Gelir mi yedi? Abi maçta gol olmadı. Evet, yedinci golü attık. Kıyamet klanından geldim abi diyor. Anubis var diyor. Hoş geldin kardeşim. Biz de Narkos klanından geldik. yedi dört oldu durum. Rakip farkı üçe düşürdü. Evet, fark dört oldu. Evet, özelsiz bir maç oldu dostlar. Rakibi tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım güzel ve keyifli bir video olmuştur. Bu videoda sizlerle birlikte destansı yedi seviye Vega karakterimizde maçlar yaptık dostlar. Bu tarzda daha fazla kafa topu videoları için videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak için videonun altında yer alan teşekkür butonunu kullanarak da destek olabilirsiniz dostlar. Zümrütler elmasa dönüşmüştü. Sizlere de kaç elmas geldi onu da videonun yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.